Demet Akalın hafta içinde Hira bebeği dünyaya getirdi. 40 kişilik ekibin doğum yaptırdığı Demet Akalın'ı hastanede sanatçı arkadaşları da yalnız bırakmadı. Şimdi ünlü sanatçı annelik, Okan Kurt'un babalık heyecanını yaşadığı o dakikalara gidiyoruz.
Evli mutlu çocuklu.
Hira bebek dünyaya geldi. Kurbanlar onun için kesildi.
Yaktımla kanlı bıçaklı. Kalbim hep alacaklı.
Sanat dünyası tebrik için hastaneye koştu.
Hayalim üç kelime, o da şöyle.
Dünyaya hoş geldin Hira bebek.
Evli mutlu çocuklu.
Hira bebek için özel önlem. Görünmesin diye nasıl üzeri örtüyle kapandı.
Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde.
Ece Erken'in kamerasından Hira bebek için hazırlanan pembeli şirin köşe.
Son, 2, 3, 4.
Hira bebek için özel olarak hazırlandı.
Biz gelene kadar tabii hiçbir şey kalmamış.
Hamile kaldığı günden bu yana gündemden düşmeyen Demet Akalın sonunda Hira bebeğine kavuştu.
Bir daha sev beni şimdi, bir daha bizi yaşa bıkma söyle.
Demet Akalın uzun ve yorucu geçen bir hamilelik döneminden sonra geçtiğimiz günlerde doğum yaptı ve bebeğini kucağına aldı. Bu zor dönemi eşi Okan Kurt rahatlamış ve mutlu bir yüz ifadesiyle basın mensuplarına işte böyle anlattı.
Eşim de çok zorlandı ama sonu çok güzel oldu. Allah şükürler olsun. Ben de girdim ameliyata. İlk doğduğu anı da gördüm yani gözlerimle kızın. Her şey çok güzel ya.
Mutlu olan herkes el kaldırsın. Kutla, kutla, kutla.
Bebeği doğarsa 10 kurban adayacağını söyleyen Okan Kurt bu sayıyı 11'e çıkardı ve kızı için kurbanları kestirdi. Hira bebeğin dünyaya gelişi başta ailesi olmak üzere herkesi çok sevindirdi.
Deyiminiz vardı sizin, 10 tane kurban keseceğim.
11 tane kurban, 11 tane kurban işte hastane yöneticisi burada olduğu için izin vermedi. Ama 11 tane kurban benim iş yerimde kesiliyor bugün. Adamımız yerine geliyor. Allah razı olsun, sağ olun.
Bu benim partim. Tüm dostlarımı davet ettim.
Hira için 11 kurbanı.
Bu benim partim. Tüm Dostlarımı davet ettim.
Okan Kurt hayli mutlu ve rahatlamış görünüyordu. Nasıl olmasın ki? Uzun zamandır bekledikleri bebeği dünyaya gelmişti. Eşinin de ne kadar cesur olduğunu işte bu sözlerle dile getirdi.
Güle oynaya girdik zaten. Ben de başındaydım. Çok dirayetli zaten Demet Hanım. Allah, Allah razı olsun ondan. Hiç bir korku yaşamadı. Ben daha çok korkardım vallahi yani. O hastaneye, bir ameliyathaneye gördüm 40 kişi. Ben korktum yani bir an. Ama o hiç korkmadı.
Herkesin merak ettiği bir konuda Hira bebeğin basına gösterilip gösterilmeyeceğiydi. Bu konuda da anne ve babanın kararı çok net.
Şu an itibariyle düşünmüyoruz. Şu an nazara inandığımız için belli bir süre göstermeyeceğiz.
Nazara inandığınız için mi?
40 gün geçecek.
Vallahi işte ona annesi karar verir ama ilk 40 gün benden de onaylı olarak kimseye göstermemeyi düşünüyoruz fotoğraf olarak.
Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Sanma ki kalp yaşar yalanların himayesi.
Hazır Okan Kurt'u yakalamışken Hira bebekle ilgili bilgileri de alalım değil mi ama?
3 kilo 70 gram, boyu da 47 santim.
Kime benziyor?
Annesine.
Anne.
Kader bağladı bizi. Yine kader çözecek.
Hira bebeği ve anne Demet Akalın'ı görmek için sanat dünyası da adeta akın etti hastaneye. Kimi ararsanız oradaydı. Hastaneye tebrik için gelen ünlüleri mercek altına almadan önce içeriden özel ve bir o kadar da şirin görüntüleri paylaşalım sizlerle isterseniz. Ece Erken'in kamerasından yansıyan bu görüntülerde ziyaretçiler için hazırlanan odada Hira bebek için özel bir köşe yapılmış.
2, 3, 4.
Pembe renkten oluşan bu köşede patik şeklinde şekerlerden çeşit çeşit süslere kadar ne ararsanız var.
Biz gelene kadar tabii hiçbir şey kalmamış.
Demet Akalın'ın Instagram hesabından yayınladığı bir fotoğrafta ise kendisinin ve eşi Okan Kurt'un bebeklik resimleri yer alıyor bu keyifli ve renkli köşe içinde. Gelen ziyaretçiler için de bir dilek ağacı hazırlanmıştı. Herkes dileğini işte bu köşede belirtti. Demet Akalın doğumdan hemen sonra ilk tweetini de attı ve duygularını şu ifadeyle belirtti.
Bir hayat
Küçük Hira'mızı sağlıkla kucağımıza aldık. Dualarınız için, güzel dilekleriniz için teşekkürler.
bebeğime, bebeğime.
Yeniden dönüyoruz ziyaretlere. Şarkıcı Seda Üren içeriden ilk izlenimlerle çıkıyor dışarı.
Maşallah. Okan Bey de söylüyor annesine benziyor diye. Demet de çok güzel gözüküyor. Bebiş de çok tatlı. Allah bağışlasın.
Hira bebeği gören ve bu duruma özenen Seda Üren yakında çocuk yapma kararı verirse sakın şaşırmayın.
İstenmeyecek gibi değil. <laughs> İnşallah Allah kısmet ederse.
İşte teyze Bülent Ersoy ağır adımlarla içeri giriyor ve oldukça mutlu.
Teyze sonunda geldi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim Hira bebek?
Dur bir görelim bakalım.
Peki o zaman çıkışta konuşuruz.
Çok mutluyum.
Dışarı çıktığında ise tatlı Hira'nın güzelliğini yere göğe sığdıramıyor.
Ya Rabbim, pembe beyaz görmeyin. Ah Allah'ım, böyle bir güzellik olamaz, olamaz. Maşallah şansı inşallah güzel olsun. Ama çocuk ikisinden de güzel. Aa, görseniz bana hak vereceksiniz.
Anne ve babaya önerilerde de bulunmuş Diva. Teyze olmak kolay değil tabii.
Dua ettim, Allah esirgesin. Dedim yine de bir şeyler yakın. Ne olur ne olmaz Allah esirgesin. Sevenin de nazarı değer ya. Onun için söyledim.
İşte Ayşegül Yıldız. O da Demet Akalın'ı tebrik etmek için ziyarete gelen isimlerden.
Tam pembe beyaz, annenin kopyası. Annesi de çok sağlıklı. İnşallah vatana, millete, ailesine hayırlı bir evlat olur. Vallahi insan bakmaya hakikaten kıyamıyor, doyamadım.
Hazır yakalamışken bilgileri alalım. Hira kime benziyor?
Surat aynı anne ama herhalde ten rengi falan biraz daha baba. İkisinin ortak karışımı. <laughs> Gayet normal.
Hira bebeğin bir başka teyzesi Tuğba Özerk çiftin mutluluğuna ortak olmuş.
Evet, teyze olduk.
Ziyarete geldiniz, neler söyleyeceksiniz? Teyze oldunuz.
Evet, baksanıza güzel şeyler.
Şekerlerini de aldınız Hira'nın.
Evet, aldık. Çok güzel, çok sağlıklılar. Bekliyorduk bugünü hep beraber zaten.
O artık tecrübeli bir anne. Gülben Ergen çiçeği burnunda anne Demet Akalın'ı ziyaret etmiş, en taze bilgilerle çıkıyor hastaneden.
Hira bebek doğdu.
Maşallah annesi iyi, babası iyi, kendi iyi, mis gibi pembeler içinde, huzur içerisinde çok mutlular hepsi. Allah nazardan saklasın.
Demet Akalın'la görüşüp görüşmediğini merak ediyor basın mensupları.
Tabii canım, öptüm, kokladım.
Benziyor efendim.
İkisine de benziyor.
Nasıl peki efendim?
Çok iyi.
O gün o kadar çok teyzesi vardı ki Hira'nın. Vallahi şanslı çocuk. İşte bir teyze daha. Ebru Destan yakın dostu Demet Akalın'a koşmuş hastaneye.
Teyze oldum. Teyze oldum, evet.
Ebru Destan biraz da nostaljik anlar yaşamış ve zamanda yolculuk yapmış ziyaret sırasında. Neden mi?
Bundan 16 ay önce burada oğlumu doğurdum aynı hastanede. Demet benim yanımdaydı. Bugün tam tersi. <laughs> Demet yatakta.
İşte Gökhan Özen ve eşi Selen Sevigen. Onlar da merak içindeler.
Bu ziyaret edeceğiz bakalım.
Bakacağız. Bir duamızı okuyacağız. Ama merak ediyoruz yani, değil mi?
Valla evet, ben çok merak ediyorum. Uzun boylu olacağı kesin ama yani. Anne de baba da uzun.
Ve geçiyoruz hastaneden taburcu olan anne Demet Akalın'a. İçeriden ilk çıkan Hira bebek oluyor babasının elinde. Görüntü alınmasın diye de özel bir önlem alınmış, tatlı Hira'nın üzeri örtüyle kapatılmış.
Günlerin getirdiği mutluluk olsun sana, sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim.
Çiçeği burnunda anne rahatlamış ve mutlu. Birkaç günden sonra ilk kez dışarı çıkmakta ona iyi gelmiş belli ki.
Mutluyuz tabii ki. 3 gündür odadan dışarı çıkmıyoruz vallahi.
Bu arada Hira bebekle ilgili önceki düşüncelerinin pek önemi kalmamış gibi.
Ben aman boşver dadı madı tutarız öyle böyle falan ama başka bir şeymiş ya. Her şey unutuluyormuş gerçekten.
Basın mensupları doğum anını soruyorlar Demet Akalın'a. Yani o ilk anları. Ah, bir hatırlayabilse.
İlk anı bir hatırlasam onu Okan daha güzel anlatıyor.
Okan Bey sizden alalım böyle.
Minik gel sen anlat.
İlk anı...
Topu hemen eşine atıyor. E ondan dinleyelim madem.
Ağladım ağladım. Aynen öyle. Kucağa almadı, ilk çıkar çıkmaz bir ağladım. Mükemmel bir şeydi ya. Annesi zaten uyuyordu. Sonra tekrardan bir daha bir yukarı çıktım, bir daha geldim, yine ağladım. 1-2 saat ağlayarak geçirdim vallahi.
Hira bebeğin göbek bağı da çift tarafından ileride bir sağlık sıkıntısı yaşanmaması adına saklanmış.
Yine hastanenin bankasına konuldu galiba.
Hem göbek bağı hem de kanı. İleride herhangi bir şekilde olmasın diye Allah uzun ömürler versin.
Tüm gelen sanatçı arkadaşlar.
Ve herkesin merak ettiği o soru. Hira'nın görüntülenmesi için bir yazılı basın kurumu çifte 100 bin lira teklif etmiş. Haber doğru mu?
Öyle bir şey olsa zaten verirdik de öyle bir şey düşünmüyoruz. Ha, teklif doğru da.
Teklif doğru ama.
Teklif doğru da istemiyoruz.
İşte geleniyle gideniyle kesilen kurbanlarıyla güzel bir gün daha geride kaldı. Hira bebek dünyaya merhaba dedi. Demet Akalın ve Okan Kurt'u biz de tebrik ediyor ve Allah analı babalı büyütsün diyoruz.
Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde.
Çek çek.